AK Parti değişmemiz lazım. Nasıl değişeceğiz? Yerine Cumhuriyetçi, laik, Atatürkçü bir parti koymamız lazım. O parti kim olur? Akıllara ilk gelen cevap Atatürk'ün partisi diyoruz. Ama bilmiyoruz ki o iktidarı iktidarda tutan o Atatürk'ün partisi diye zannettiğimiz yine parsellenmiş, yine ele geçirilmiş, Atatürkçülükle, Cumhuriyetçilikle hiçbir alakası kalmamış o parti. Bu ülkede CHP olmasın AK Parti iktidar olamaz, AKP olmasın CHP %1 oy alamaz. Bu öyle bir düzen ki birbirlerinin sırtına dayanmışlar, sırt sırta. Birini yıksak diğeri kalmayacak. Hangisini yıkacağınızı siz bilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu oyunun gerçeği budur işte. Bunu derken diğer partileri aklamıyorum. Zannetmeyin ki onlar iyidir. Hepsi kötüdür. Hiçbiri birbirini aratmaz. Hepsi aynı oyunun parçası. Bunu değiştirmek için gençlerin önünü açmanız lazım.